Ramazan ayının 21. gecesi kılınacak namaz ve teravih namazının fazileti nedir? Ramazan-ı Şerif'in son üçte birlik dilimine girmiş bulunuyoruz. Bu günleri değerlendirmek için Ramazan'da kılınacak namaz, gün gün teravih namazının faziletlerini öğrenmek isteyenler araştırmalarını sürdürüyor. Peki Ramazan'ın 21. gecesi kılınacak namaz kaç rekat ve nasıl kılınır? Ramazan ayının 21. gecesi kılınacak namaz ve teravih namazının fazileti nedir? Yanıtı ve gerekli bilgiler hepsi videoda. İslam alemi Ramazan bayramına yaklaşırken rahmet, mağfiret ve bereket ayına veda edecek olmanın hüznünü yaşıyor. 11 ayın sultanı, mübarek misafiri memnun ederek uğurlamak isteyen Müslümanlar her gece ve gündüzünde yapılacak nafile ibadetlerle alakalı da araştırmalarını sürdürüyor. Ramazan'da kılınacak namaz, okunacak dua ve ibadetler merak edilirken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu aya özel kılınmasını tavsiye ettiği namazlar sık sık araştırılıyor. Özellikle bu gece 13 Mayıs Çarşamba'yı 14 Mayıs Perşembe'ye bağlayan gece, yani Ramazan'ın 21. gecesi, kılınacak namaz ve kılınış şekli ile okunacak sureler, rekat sayısı merak ediliyor. Peki Ramazan'ın 21. gecesi kılınacak namaz kaç rekat, nasıl kılınır? Ramazan ayının 21. gecesi kılınacak namaz ve teravih namazının fazileti nedir? İşte detaylı bilgiler. Ramazan ayının 21. gecesi kılınacak namaz, bu namaz hakkında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu müjdeyi verir. Bir kimse bu gecede her rekatında bir Fatiha ile beşer kere Felak ve Nas surelerini okuyarak iki rekat namaz kılsa o kimseye gelecek yıla kadar kötü nazar isabet etmez ve rızkı bereketli olur. O sene içerisinde ölürse şehit olarak ölmüş olur. Hadis-i şerif, nazar haktır, Müslim. Devri saadette Esedoğullarından nazarı değen bir kimse vardı. 3 gün bir şey yemez, sonra çadırın bir tarafını kaldırıp oradan geçen bir deveye bakarak bunun gibi bir deve hiç görmedim dese o sözü der demez deve yere düşer ve hastalanırdı. Müşrikler bu adamı bularak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i nazarla öldürmesini istediler. Cenab-ı Hak Resulüne müşriklerin zarar vermesini engelleyip bu nazardan muhafaza buyurdu. Bu hususta Kalem suresinin neredeyse kafirler seni gözleriyle yıkacaklardı mealindeki 51. ayet-i kerimesi nazil oldu. Nazardan korunmak için neler yapılır? Fatiha Şerife, Ayet-el Kürsi, Kafirun, İhlas, Felak, Nas sureleri 7'şer kez okunup Allahu Teala'nın Hu ismi şerifi ile o kimse üzerine nefes edilebilir.
21. gece kılınacak iki rekat namaz ne zaman ve nasıl kılınır? Bu gece kılınacak iki rekat namazın vakti akşam namazından itibaren imsak vaktine yani yatsı namazı vaktinin bitimine kadardır. Ancak teheccüd vakitlerinde yani gecenin imsak vaktine en yakın olan zamanlarında kılmak daha faziletlidir. Namazın kılınış şekli ise aynen öğle ve yatsı namazının son sünneti gibidir. Bu gece kılınacak iki rekat namaza nasıl niyet edilir? Namaza Ya Rabbi niyet ettim senin rızayı şerifin için namaza Allahu Ekber diye niyet edilerek başlanır. Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde özel olarak tavsiye edilen bu namazdan hükmü nedir? Bu gecelerde namaz kılanlar farz veya vacip olmayıp nafile namazlardır. Kılınmasında büyük ecir ve mükafat vardır. Ancak terk edildiği zaman kişi mesul olmaz. Ramazan-ı Şerif'in 21. gecesi teravih namazının fazileti nedir? Bu gecede teravih namazı kılan kimse için yerde ve gökte ne kadar melaike kiram varsa hepsi onun için istiğfar eder. Ve Allahu Teala o kuldan razı olmadıkça dünyadan ahirete göçmez. Meleklere iman, imanın altı şartından ikincisidir. Melaike-i kiramı inkar eden kimsenin imanı tam olmaz. Melaike-i kiram yerde ve göklerde Allahu Teala'nın nurdan yarattığı latif varlıklardır. Meleklerde erkeklik ve dişilik yoktur. Sayılarını ancak Allahu Teala bilmektedir. Kimi bir takım vazifeler için yaratılmış olup kimi ise yalnızca Allah'ı zikretmek için yaratılmışlardır. Melaike-i kiram içerisinde dört büyük melek vardır ki bunlar Cebrail, Mikail, Azrail ve İsrafil aleyhisselam olup meleklerin peygamberleridirler. Teravih namazını kılmak sünnet-i müekkededir. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayı boyunca devam ettiği ve nadiren terk ettiği bir sünnet olma özelliğini taşır. Sünnet-i müekkede vacibe yakın bir şekilde kuvvetli olan sünnet demektir. Sünnet-i müekkede olan bir amelin özürsüz olarak terk edilmesi tahrimen mekruhtur. Her ibadette olduğu gibi teravih namazının da ecir ve mükafatı kişinin ihlas derecesine göre Allahu Teala'nın dilediği kadar katlanır. Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfireti sonsuz olup rızasına nail olan kullarına dünya ve ahirette bahşedeceği lütuflarının da hududu yoktur. Halisane hak rızası için yapılmayan amellerin durumuna dair hadis-i şerif. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd namazı kılanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur.
Oruç tutmayan kimse teravih namazı kılabilir mi? Ramazan-ı Şerif ayında teravih namazı kılmak orucun değil Ramazan ayının sünnetidir. Yani herhangi bir nedenle oruç tutamayan kimseler de teravih namazı kılabilir. Teravih namazının faziletine dair hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ki Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını eda ederse geçmiş günahları affolunur. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an-ı Kerim hatimleri, istiğfar ve salavat-ı şerifeler, nafile namazlar ve bol bol hayr-ı hasenat yapılmalı. Bu mübarek zaman diliminin manevi bereketi ile kat kat fazla ihsan edilen mükafatlardan mahrum kalmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Kadir'de bildirildiği üzere 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içerisinde bulundurması ve Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmeye başlanması gibi daha birçok hikmete mebni olan 11 ayın sultanı olan isimlendirilen Ramazan-ı Şerif ayı senenin en önemli ayıdır. Müminlerin bu ayda yapacağı nafile ibadetler ve sadakalar diğer zamanlarda yapılacak farz ibadetler gibidir. Bu mübarek ayda yapılan farzlar ise diğer zamanlarda yapılan 70 farza bedeldir. Ramazan-ı Şerif ayını bol bol Kur'an-ı Kerim okuyarak oruç, namaz, sadaka, hayru hasenat ve zikirler ile geçirebilen kimseye Allah-u Teala bütün bir sene boyunca bu tür ibadetler yapabilmeyi nasip eder. Bu aya manen hürmetsizlikte bulunan, günahlarında ısrarcı olan kimselerin de bütün senesinin o şekilde geçmesinden korkulur. Evet, bizler de Ramazan deyip geçmeyelim, oruç deyip geçmeyelim, teravih deyip geçmeyelim. Dikkat edelim. Nasıl olsa evlerimizde duruyoruz. En azından namazlarımızı cemaatle evde de kılabiliriz. Mesela bu sene teravihleri camide cemaatle kılamıyoruz ama bu sene belki gelecek seneler için çok güzel bir adet edinmeye vesile olabilir. Ne gibi? Mesela çoluk çocuğumuzla, ailemizle cemaat halinde teravih namazı kılabiliriz. Diğer vakit namazlarında kılabiliriz. Mukabeleleri beraber okuyup beraber dinleyebiliriz. Beraber hatim indirebiliriz. Beraber dualar edebiliriz. Yani çok büyük bir fırsat. Evet, korona günleri, korona yüzünden bir sürü şehit olan canlar var. Çünkü koronadan ölenler şehit oluyor. Evet, bunlara Allah rahmet eylesin. Ama koronanın bir güzelliği de insanları evde ailesiyle bir arada daha çok tuttu. Yani tutulmasına, tutmaya vesile oldu. O yüzden bu fırsatları elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışalım. Belki bu fırsatlar, bu zamanlar gelecek ömrümüz için, gelecek hayatımız ve zamanımız için çok büyük değişikliklere sebep olacak. Olumlu yönde veya olumsuz yönde. O bizim şu anda yapıyor olacaklarımıza bağlı.
Mesela teravih namazını kılamayan bazı kişiler var. İşte hani 20 rekat olduğundan dolayı yok ayağım ağrıyor, yok oram buram ağrıyor deyip bunların da bir şöyle bir güzelliği var. Yani bu güzellikler de anlatılmalı. Oturarak kılınabilir, yatarak kılınabilir, her türlü kılınabilir. Yeter ki bizler bir uğraş verelim, kılmak isteyelim. Yani bir adım atalım. Allahu Teala bize her türlü kolaylığı zaten sağlamış. İslam dini her türlü kolaylığı sağlamış. Biz yeter ki yapmak isteyelim. Biz yapmak isteyelim. Emin olun kapalı kapıların hepsi tek tek açılır. Buna siz de şaşırırsınız. Evet, hepinizin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı lütfen unutmayalım. Allah'a emanet olun.